Arkadaşlar, sizlerle birlikte kankamla yani Kaan'la video çekeceğiz. Çok heyecanlıyım ya. Bir de video çekecekmiş. Ne çekeceğimizi bilmiyoruz. Ya troll çekeriz ya da başka bir şey. Ama aynen. Silah neden bana video çekiyor? Bana okul var. Okuldan bıktım. Okul açılmasa. Her gün her gün hoca ödev yaptırıyor ya. Hocam ödev yaptırmasından bıktım yemin ederim. Tamam. Kanka. Tamam yazdım. Durun bir dakika, biz onunla bir şey konuşacağız. Konuştuk. Şimdi de hiçbir şey söylemiyor bu. Abiye ayım ne gel. <laughs> Gelemiyor. Zengin olmuşum ya, karakter havalı. Hırsız yaptım. Her şey hırsız yaptım. Birisinden çaldım. Bu karakterini yaptım işte. Salladım aslında. Karakterim de havalı. Hırsız karakterim vardı, onu böyle değerlendirdim. Bu saçlar, çaklar, o kim? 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 Çağlar o kim yazdı? Çağlar o kim yazdı? Kim yazdım? Kim? Bak tabelaya bir. Bu ne? K A Y A Y A Y. Çağlar, Çağlar neredesin yazan. La buradayım. Çağlar. La buradayım burada. Ya bu niye silah çekti? Sen kim diyorsun ya? Kim var yazayım? Otur yerine. Hayırdır kardeş? Kızlar el kalkmaz diyor. Kızlara el kalkmaz. Oğlum kızlara el kalkmaz yazıyor. <laughs> Kızlara el kalkmaz. <laughs> Kan konu o.
Serkan gel.
<laughs>
Tamam. Dersin yok mu?
Ya abla 2 saniye git. Arkadaşlar şimdi ben bu kanalın adını bilmiyorum. Otur dedim sana yazıyor. Lan param mı bitti? Yok.
Oğlum kalk
Lütfen yardım edin. Uhu. Oğlum sana o kadar kredi kartı verdim, al. Ver yazıyor. Al.
Oğlum kredi kartı veriyorum, al. Şimdi defol. Lan o kadar sana kredi kartı verdim iki tane. Neyse. Dur, başlatamadım ki videoyu. Dans. Lan oğlum gitsene artık. Burada kalayım lütfen. Ev velet. Oğlum kızlar el kalkmaz Allah'ını sever. O silahını indir. Bak o silahını indir. O silahını indir dedim. O silahı indir velet. Tamamdır velet. Hayır. Oğlum. Ben fakire de el kalkmaz. Şu an karşıda iki tane kız var. Ve önde bir tane cesur erkek. Havalı erkek var. YouTuber ama hiç abone kasamayan bir YouTuber var. YouTuber var. Anam. Black Cat. Kanka. Çocuğum nereye gittin sen? Daha birkaç saat. Bırak burada kalan. Bana sorma. Kanka kızı niye kaldırıyorsun? Ya Allah'ını seversen bas git. Gel.
Ya sen inatçısın, yemin ederim hala kavga istiyorsun ha. Kavga istemiyorsan Arap olayım, yemin ederim bak ben bari bir uğraşırım, kavga çıksın.
Oğlum gelsene.
Seviyorsan söyle.
Aç lütfen. Abi. Oğlum. <laughs> Çıkın. Çıkın da ha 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 ha. Çıkın da polise söyle. Aç abi. Ya yardım edin. Kart bende. Ben ki istersem açarım. Açarım oğlum istersen. Kart bende. Sus. Ben yatacağım. Nöbet tut. Silah verecektim. Lütfen yardım et. Hayır yapacağım. Hayır. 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 Abla. İçeriye girin. Şu kız nerede lan? Şu kız. Ulan ben senin ananı çıkarım lan, gir.
Oğlum vurmadım lan diyeceğim. Ma. Ma. Vurmadım. Neyin kafası vurmadım. Böyle role play görmedim hayatımda ha. Buyur. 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 Vallahi ben bunun neyin kafası? Ölür. Olur. Ölür. Oğlum o zaman ben bunun kafasına sıkayım. Sıkayım. Sıkayım bile bir tane kanlı. Nerede lan bu küçük kız? Küçük kız nerede? Küçük kız nerede? Küçük kız. Çık onun içinden. Küçük kız. Küçük kız yok. Küçük kız yok. Artık öl. Ne bileyim ben ölüyorum. Ne bileyim. Aha buldum. Buldum ben. Kanka gel. Yokmuş. Buradan taradım bulamıyorum. Taradım taradım bulamadım. Lan geç geç lan. Bu oyundan çıkıyorum baye. Oğlum <laughs> çık çık. La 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 la. Buy bay buy. Bugün ne yapsam? Bu videonun başlığı ne olsun? Kankama sormalıyım herhalde. Kankama sorayım ya. Ya kankama sorayım. Bakın PlayStation aldım kendime. Bir yandan oyun oynuyorum. Ha. Evet, video çekiyorum bakın. Kanka nereye gittin? Nereye gittin sen? Kanka yeni yer öğretti. Anama. Senin ananı babanı. Teyzeni ananı. Oğlum nasıl çıkacağım? Kanka neredesin gel. Kanka gel kanka. Biz bununla arkadaş olduk. Benim şu an 3 tane arkadaşım. 3 tane var. 3. Dur. Kanka dur.
Tamam. Baba bir tek ödeme yok. Ya ben 50 bin lira sana.
Yuh! 50 bin.
50 lira.
O zaman kabul etmem. 50 lira kabul etmem.
Ben 50 lira vereyim.
100 verirsen kabul.
Yok.
Hayır. Birisini kaçacak yazdım. Bak kanka gel gel. Lobi. Lobi gel. Yarış yarış yarış. Yarış. Yarış oğlum yarış. Gel kanka. Favori araba. Aslında bir de tuvalet. Tuvalet. Geldik kanka. Dur. Ben zaten durdum. Burada durdum ha. Dur. Bitiriş yapay dur. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.